Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki'de yine araç modu ile sizlerleyim. E, daha doğrusu servis moduyla, artık ticari dediğimiz araçlarla sizlerleyim. E, biliyorsunuz ki en son kanalımızda Mercedes Sprinter modunu çekmiştik. Onu oynamıştık daha doğrusu. O modu mega mod olduğu için çok detaylı oluyordu. Onun rakibini buldum bu sefer. E, Ducato iki bin on sekiz model. Fiat'ın görmüş olduğunuz gibi vazgeçilmez ticari araçlarından biridir. Rakibi olduğu için de çekmek istedim. Hem de bize içerik olur. Şöyle içini göstereyim. Böyle göstergesi falan değişiyor, yaklaştırayım. İşte voltajını, hızımızı biz genelde hızı ekleyeceğiz. Hız dursun. İşte sinyal verdiğimiz zaman göstergemizde görmüş olduğunuz gibi yanıyor. Ve sesi var en önemlisi. Orta kısım böyle piyano bilek gibi şey yapmışlar. Böyle kaplamalı da değil gibi de altı vites bir araç. Gideceğimiz yer arkadaşlar İstanbul'dan e, e, Varna'ya doğru gideceğiz. Oradaki evi, o yolları keşfe-, keşfetmeye başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi buradan gitmişiz, sağdan gitmemişiz. Türkiye'de e, çoğu yeri keşfetmiştik. Yavaştan yabancı ülkelere doğru hareket ediyoruz. Şöyle el frenimizi bırakalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. E, bu arada artık, e, yabancı ülkeleri keşfetmeye başlamış olduk bu videoyla. Gitmek iste-, e, gide-, gitmek istediğimiz yerlerde, e, güzel bir virajlı yollar bulursak arkadaşlar orada da biraz araçları test yaparız. Yabancı ülke yerlerini bize söylerseniz çok da mutlu oluruz. Bu arada biraz burnumuzu çıkardık gibi şu dayıdan sonra çıkarız. Şöyle bir de sağa geçelim. Evet, bu sefer yine biraz zor döndük. E, altı vites arkadaşlar. Mercedes Sprinter biliyorsunuz ki beş vitesin altı vites olması gereken araba. beş vitesti. Bu altı vites tam olması gereken vites aralığında. Arkadaşlar İstanbul'dayız. Bursa plaka araç var. Hakkari yolunda da İstanbul plakalı polis araçları vardı. Bu Türkiye haritası biraz garip işliyor herhalde. E, bu arada arkadaşlar dört yüz yirmi bir kilometrelik yol kısa seçtim. Uzun olmasını istemiyorum. Uzun videolarımız genelde izlenme süresi olarak biraz düşüşlerde oluyor. Biz şöyle geçelim. Yavaşlayalım. Şöyle çıkış yapalım. Ve güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada içerik buldukça fazlasıyla çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Şöyle basalım. Beşinci vitesteyiz. En sağdan kaçacağım.
E, bu arada normal araçlara göre fazlasıyla hızlanıyor. Bu araçlar niye önümüze kırıyor ben onu anlamış değilim. Şöyle kaymaya müsait oluyor genelde bu araçlar. Bu arada sesi oyunun kendi Skoda aracıyla beraber yapılmış bir motor sesi. Yani bu üstüne uğraşılmış bir motor sesi mevcut değil. Biz kendimizi yine sola atalım. Ve hızlanması Mercedes Sprinter'a göre çok çok daha iyi. Yani tabii ki e, ağırlığını falan bilmem şey olarak ama tamam, ne güzel kaydı. Mesela Mercedes Sprinter'da toplamak daha kolaydı. Bunda biraz zor gibi. Mesela bunun içi detaylı değil arkadaşlar. Bu yüz kırk dört megabayt bir şeydir herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yani gigabyte olan bir mod değil. Yani görmüş olduğunuz gibi yüz seksen kadar rahatla çıkabiliriz. Bize izin verirlerse. Şöyle ben iki elle tutayım, bazen zorla, zorlu oluyor. Allah arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz doksandan sonrasında yol tutuşu bitik oluyor araçta. Ona göre gitmemiz gerekiyor. dört yüz kilometremiz varmış. Ona göre de kendimizi ayarlarız. Böyle yüz yirmi yüz otuz arası gitmemiz gerekiyor. Biraz soldan geçelim. Tırcı abimiz de geçmiş olsun. yüz otuz yüz otuz beş arasında gidip geleceğiz. Ve bu arada hani mod dışarıdan da şöyle göstereyim. Bu arada İstanbul plaka olduğu için ben İstanbul'da başlatmıştım. Yani dışarıdan falan da böyle e, kötü bir mod değil. Yapım aşamasında uğraşılmış belli. Yani en azından Ducato'ya benziyor. Öyle böyle uğraşılmamış bir mod değil. Ha tabii iç e, plastik detayları falan rengi daha iyi olabilir mi? Olabilirdi. Ama gösterge detayları falan gayet hoş yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi yüz altmışa kadar rahat rahat çıkabiliyor araç. yüz elli beş ve yüz altmışta arkadaşlar yol tutuşu güzel ama ondan sonra başlıyor kaymaya. Görmüş olduğunuz gibi zaten yüz doksandan sonrasında uç, uçtuk arabayla. Biz genelde yüz otuz beş ile falan gidiyoruz. altıncı vitesteyiz. Kısa bir video olacak. Elimden gelince kısa tutuyorum videoları. İzlenme saati açısından daha iyi olur. yüz kırk dört, yüz kırk beş. Yani yarım gazda kendi kendine hızlanabiliyor araç. Şey olmuyor.
E, bu arada arkadaşlar modun indirme linki açıklamalarda mevcut. Sunucumuzun da linki açıklamalarda mevcut. Hem açıklamaya bırakıyorum linki arkadaşlar, hem Discord sunucumuza atıyorum. Hani oradan da indirebilirsiniz. Discord sunucumuzun avantajlarından biri arkadaşlar, beraber konvoy yapabiliyoruz. E, diğer üye ekiple, abilerimizle, kardeşlerimizle beraber. Bir de benim kullandığım net modları, o birkaç video çekmiştim bununla ilgili. E T S ikide olması gereken modlar gibisinden. O modların hepsi Discord sunucumuzda mevcut. Günlük en az beş on kişi geliyor zaten, e, sunucumuza. Bu arada sunucuya gelirseniz, e, kayıt kısmına arkadaşlar isim yaş yazmazsanız kaydınız oluşturulmaz. Bilginiz olsun. Kaydınız oluşturulmadığı için de modlara ulaşamazsınız. Güzel kaçtığımı düşünüyorum buraya. Şurada kendimizi şey atalım. Şimdi arkadaşlar Discord sunucumuzda şu bölüm var. Geldiğiniz zaman sizi kayıt kısmına atıyor. Ee, kayda geldiğiniz zaman siz kayıtlı olmuyorsunuz. Kırmızı yazıyor isminiz kayıtsız olduğunuz için. Diğer üyelerinki mavi. Kayıt yani isim yaş yazmayan arkadaşlarınki kırmızıdır. Eğer ki isminiz kırmızıysa kayıt yapılmamıştır. Kayıt bölümüne, yani sol taraftaki kanallar kısmında, kayıt kısmına isim yaş yazın arkadaşlar. Yoksa modlara erişemezsiniz. Bilginiz olsun. Ya zaten ben videomda, her videomda söylüyorum. Yani ya dinlenin, dinlenmiyor videom ya da umursanmıyor. Ondan sonra biz, biz uğraşıyoruz. Bana özelden yazan oluyor. Normal sohbet kısmında yazan oluyor. Diyorum isim yaş yazmadınız diyorum. Ben kayda geldim diyor. Gelmek de olmuyor işte. Hayır, gerçekten Discord sunucunuz varsa böyle dertleriniz de oluyor maalesef. E, bu arada arkadaşlar siz bu videoyu, e, daha doğrusu ben bu videoyu çektiğim zaman akşam yayında olacağım. Twitch kanalımda açıklamaya koyarım. Oradan yayın yapmayı düşünüyorum. Ki büyük ihtimalle yayında olmuş olurum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Biraz da yayın açalım. Hep video hep video olmaz. Discord sunucudaki abilerimizle kardeşlerimizle yayın açtım. Şey, konvoy yaptığımız için ve ben uzun zamandır katılamadım konvoylara. Bu video işlerinden falan dolayı biraz video stoklamaya çalışıyordum. Şuradan gidebiliriz ya, orayı beklemeyelim. Yabancı ülkeye doğru hareket ediyoruz.
Frenleme gücü gayet yeterli. Onu görmüş olduk. Kontrol et bakalım. Şöyle devam edelim. Evet, kasisten de geçtik. Şu anda İstanbul'da herhangi bir bağlantımız kalmadı görmüş olduğunuz gibi. Frenleme gücü gayet yeterli görüyoruz zaten. Bu arada üçte kaldırıyormuşuz arabayı. Şöyle yine B G'mizi kontrol edelim bakayım. Bizim bağlantımızda işimiz yok. İstanbul'dan çıktık. Yabancı ülkenin yollarındayız arkadaşlar. Buraya kadar gelmiştim zaten. Varna tarafına doğru daha gitmemişiz. Oraya doğru gideceğiz bakalım. Bu yolda biraz olsun hatırlıyorum. Altıncı vites atalım, araba rahatlasın. yüz yüz gidelim. Ve buradaki araçlar genelde far açıyor arkadaşlar bu saatlerde dört, dört gibi. Oyunun içinde gerek yok şu anda bizim far açmamıza. F P S'imiz bu arada ellilerde. Yani kasmayacak bir durumda benim şu an F P S'im elli ve elli beş arasında gidip geliyor. Biraz kayıttan dolayı böyle arkadaşlar ekstra bir kayıt alıyorum malumunuz video çektiğim için. O biraz F P S'imi düşürüyor. Bir de moddan moda göre değişir. Bu arada gayet güzel. Bu yolları seviyorum ben. Hoşuma gidiyor. Buraya çok geldim de keşfetmediğim bir, bir sürü yer var. Haritada gördünüz zaten. Onları da keşfet, keşfetmeye çalışacağız artık. Çünkü Türkiye haritasında malum bitti. Keşfedecek yer kalmadı Türkiye'de. Yani Samsun falan yazıyordu. Keşfet, e, ismi keşfedilmemiş ama oraya çok gittim. Niye yazıyor, yazmıyor bilmiyorum. Hani Vezirköprü'ye falan gittik gerçi ama Samsun'un içine girmek diye de olabilir. Ay, ben kendimi sola atayım, sen ne yapıyorsan yap. Ya buradaki araçlar biraz garip hareket ediyor.
yüz altmış yedi kilometrelik bir yolculuğumuz kalmış. Attık altıya, kafamızı rahat. yüz yirmi yüz yirmi yedi gidelim. E, bu arada arkadaşlar bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. E, bin aboneyi çok şükür geçtik. bin abone için destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Biraz deniyorum şu anda, yarım gazla gidiyorum. Önüne düz diye bastım. yüz doksan gördüm, bıraktım. Hemen frene yavaş yavaş basıyorum. Yani gayet şey güzel, performanslı bir, e, Ducato. Mercedes Sprinter'da böyle değildi. O biraz daha, e, alt devirleri düşük, ölü. Yüksek devirlerde kendini toparlayabiliyordu. Ama maksimum onda yüz kırkı yüz kırk beşi falan görmüştük diye hatırlıyorum. Ya bunda şu anda zaten altıncı vites var ve yüz kırk beşi yüz elliyi rahat görebiliyoruz zaten. Ki yüz doksan da gördük. iki yüz görme ihtimalimiz de var ama şu anda, e, biraz korkuyorum o konuda. Yoldan çıkarız falan diye bir kere kaza yaptık zaten. Ya böyle bir yavaşlama yok ya. Yani şimdi düşünün, arkadan yüz kırkla biri geliyor, böyle bir mal var önümüzde. Geçsene kardeşim, mal mısın nesin ya. Evet, ve böyle sinirlendiğim araçların önüne kırmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi Burgaz'ı da keşfetmiş bulunuyoruz. Polis abimiz var, aman diyelim. Arkası falan da verebiliyor. Gayet güzel bir araç. Polis abimiz. Şeyde. Şöyle biraz da dışarıdan göstereyim. Ve gayet güzel, şu gündüz farları olsun. Dörtlülerimiz ayna altında falan da var. Böyle İşte görüyorsunuz ki frenleme gücümüz de gayet güzel. Polis abimiz de hangi şeritten nereye geçti yani. Şuradan gideceğiz biz. Dayı kusura bakma, ben yanlış şeritteymişim ama yapacak bir şeyim yok. Olmamam gereken şeritten gittim. Yerdeki işaretleri görünce fark ettim bunu da. Buna da kusura bakmayın. Evet. Toplam üç kere kaza yapmış bulunuyoruz. O tamamen benim şeyim. Ya, acele ettiğimden kaynaklı. Biraz böyle sakin sürmemiz gerekiyor.
Ha, yine güzel topladık. Yani sağdayken birden sola geçmese mesela o arkadaki araç daha güzel olur. Bu arada ben böyle yapmam gerekiyordu. Tek şeride düştük. Sollamaya çıkılabilir diye düşünüyorum. Normalde çıkmamamız gereken şeritten gidiyorum ama araya kaynağımı yaptım. Ve görmüş olduğunuz gibi güzel yerlere gelmişiz. Artık Türkiye'den değil böyle yabancı ülkelere doğru keşif yapıyoruz. Daha öyle olmaz. Vallahi ani fren yap istiyorsan. Bu arada kornasını güzel yapmışlar. Havalı korna tabii ki yok ama öyle standart her araca konan kornayı koymamışlar. Çok güzel bir detay. Vallahi aracı full gaz yaptığımızdan tuhaf bir ses çıkıyor ama güzel yani. Aç önümü hadi hadi. Ve yine hafif hafif virajlı yollarda devam ediyoruz. Dayı sen önümüze kırmadan ben senin önüne kırayım. Mesela karşı tarafın tek şeritli olup bizim iki şeritli olmamız güzel bir detay. Şöyle devam edelim. Tabii ben seni geçeyim. Gelenimizin gidenimizin olmadığı yollar. Bayağı bir tek şeride düşüp geri hareket ediyoruz ama burada böyle maalesef. Böyle devam edelim. Bu arada e, benzin olayı biraz şey gerçekçiliğe yakın. E, niye gerçekçiliğe yakın diyorum? dört yüz yirmi üç kilometrelik bir yolculuk yaptık şu ana kadar. Daha doğrusu geldiğimiz noktaya kadar. Polis abiye selam verelim. Deponun yarısı gitmiş.
Bu da çok yaktığını gösteriyor bize. Ticari hızlı hızlı geldik. yüz altmış yüz altmış geldik. Yakması normal. Bu ticari olduğu için de yani ma-, yakıt masrafını da gözde bulunmak lazım. Bu arada Varna'ya da keşfetmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yollar yavaş yavaş griden sarıya doğru dönmeye başladı. Keşfettiğimiz yollar olduğu için gayet verimli bir yolculuk oldu. Biz şöyle bir geçelim. Geç bunu biz dörtte döneriz. Manzara güzergah güzergah bir şeyler açılıyor arka planda ama giderimiz yok, devam edelim. Hop, kırmızı ışık. Bayağı da kırmızı ışığa yakalanmamıştık. Çünkü kırmızı ışık görmemiştik. Şurada duralım. Böyle de dışarıdan bakalım. Yani gayet güzel bir mod. Böyle sağ sinyalimizi de verelim çünkü sağa döneceğiz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şehirlerde gayet güzel. Yabancı ülkedeyiz. Bu arada bunların hepsi D S ile gelen haritalar arkadaşlar. E T S ikide normalde böyle harita yok. Harita D S'lerin hepsi varsa böyle oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Soran olduğu zaman söylersiniz. Yani Türkiye'de haritası için de D S'iniz lazım. Bu şekilde. Eve doğru hareket ediyoruz. Oradan da zaten bitireceğiz. Güzel saatte geldik yani denk getirdik. Akşam olmaya yakın zamanda varış noktamıza vardık. Biraz genişten döndük, kusura bakma. Yani şurada bir yerde de bitirebilirdik ama garaja doğru gidelim, hem de işaretlediğimiz yer çıkmış olsun.
Evimiz de şurasıymış. Anam kaydı. Şöyle dönelim. İşaretler bittiğine göre arkadaşlar şurada bir yerde bitirebiliriz. Aa, şöyle dükkan önünde bitirelim. Lastikçi midir nedir? Şöyle stop edelim. El frenimizi çekelim. Dörtlümüzü açalım. Sanki teslimata gelmişiz gibi videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de e, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Modun linki açıklarda mevcut. Bilginiz de olsun. Kanalıma abone olup like atıp videomuza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.